Günaydın. Bugün tarihi bir gün. Neden tarihi bir gün? İlk defa kendi bostanımızdan bir şey koparıp yiyeceğiz. Evet. Biberler. Gel. Domates var mı? Evet, domatesler daha kızarmamış. Ya da karpuz. <laughs> Nasıl ama karpuzlar? Acaba bu karpuzdan olup olmadığı nasıl anlaşılıyor, değil mi? <laughs> Onu bile bilmiyorum. Muhtemelen en büyüğünü alacağım, keseceğim. Bunlar değişik bibermiş. Hepsini ben sivri biber diye düşünmüştüm ama. Evet, bir tane burada bir şey gördüm. Kıpkırmızı. Oo, dolma biberi. Dolma biberi de mi varmış diktiklerimizin arasında? E bilmeyince dolma biberi mi, sivri biber mi, köy biberi mi? <laughs> Aldık fidaları diktik.
Evet, bugünkü ganimetler diyelim. Bu kadar yeter herhalde. Evet, yeni ocağımızı deneyelim arkadaşlar. Nasip bugüneymiş. Ocağı denemek. Evet, o ağaç meşe ağacı.